Merhaba, ben İrfan Öz. Bugün başka videoda seninle beraberim. Bugün çok fazla karşılaştığım bir soru. İrfan Bey, eski sevgilim bana neden geri dönmüyor? Sizin söylediklerinizi dinliyorum. Sizin yap dediklerinizi yapıyorum. Bir köşeye de çekildim. Yani neden halen eski sevgilim bana geri dönmüyor diye sorulan sorulara buradan bir cevap vermek istiyorum. Çok fazla çünkü bu soru soruluyor. Eski sevgili neden geri dönmüyor? Bir defa eski sevgili sen halen sen olduğun için geri dönmüyor. Yani onu kaybeden bir insan psikolojisinden uzaklaşamadığın için, kazanmış bir insanın hissiyatını ya da nefesini soluyamadığın için geri gelmiyor. Yani sen her ne kadar sabırlı bir duruş göstersen de, sen her ne kadar benim söylediklerimi yapmaya çalışsan da tam olarak onu geri kazanamıyorsan, eski sevgili sana geri dönmüyorsa benim istediğim noktada değilsindir. Buradan bunu özellikle altını çizmek istiyorum. Yani eski sevgilim bana neden geri dönmüyor diye soruyorsan, çünkü sen halen eski sevgilinin terk ettiği kişisin. Sen halen eski sevgilinin terk ettiği psikolojide çıkamadın. Çünkü sen halen onu bekliyorsun. Çünkü sen halen o gelince mutlu olmak istiyorsun. Şu anda mutsuzsun ve onun gelişini mutlu olmak için istiyorsun. Şu anda bir takım şeyler hayatında yarım kaldı. İlişki yarım kaldı, mutlulukların yarım kaldı, aldığın nefes belki yarım kaldı ve şu anda nefessiz kaldın. Eski sevgiliyi beklediğin için, eski sevgili geri kazanmak istediğin için o geri gelmiyor güzel arkadaşım. Yani burada özellikle bunun altını çizmek istiyorum. Yani eski sevgiliyi bir takım oyunlar oynayarak, bir takım maddeler, taktikler, ayak oyunları sergileyerek eski sevgili geri kazanamazsın. Eski sevgili geri kazanmak istiyorsan ilk önce kazanmış bir insanın nefesine, psikolojisine, hayatına sahip olman lazım. İlk önce kafada onu geri kazanmalısın. Zihninin içinde bu mahkumluk, bu muhtaçlık psikolojisini bırakıp ya da alacaklı psikolojisini bırakıp ille de onun geri gelmesi için çabalamayacaksın. İlle de o gelsin ben mutlu olmak istiyorum demeyeceksin. Yani onu geri kazanamıyorum İrfan Bey. Neden halen o geri gelmiyor sorusunun cevabı senin içinde ve senin zihninde. Artık bu olaya biraz müdahale etme zamanı geldi. Artık eski sevgili geri kazanmak için bir takım taktiklerden ziyade bunu gerçek anlamda köklü, radikal anlamda bir değişimin, dönüşümün olması gerekiyor. Buradan bunun için sesleniyorum. Eski sevgili geri kazanmak için ilk önce senin hayata, bu ilişkiye bir damga vurman gerekiyor. Eski sevgili şu anda senin kokunu alıyor. Yani şu anda senin bir hamlede neler yapmak istediğini anlıyor. Yani şu anda her ne kadar sen değiştim desen de, bir takım şeyler yapıyorum, dediklerinizi yapıyorum desen de psikolojik manada tam olarak benim istediğim noktada değilsin diye eski sevgili geri kazanamıyorsundur diye düşünüyorum. Eski sevgili geri kazanmak gerçekten öyle akşamdan sabah olacak bir şey değil. Ben özellikle danışanlarıma bunun gerçek manada ciddiye alınması gerektiğini söylerim bireysel danışmanlıkta, kursta. Eğer ki gerçek manada eski sevgili geri kazanmak istiyorsan artık onun geri gitmemesi için, artık onun senin hayatında kalıcı bir şekilde terk edememesi için geri kazanmak istiyorsan mutlaka gerçek anlamda bir değişim, dönüşümün içinde olman gerekiyor. Eski sevgili mutlaka seni yoklayacaktır yakında. Yani eğer ki bir geri kendini geri çektiysen, artık onu kovalamıyorsan ama o yoklama aşamasında mutlaka doğruları uygulaman lazım. Doğruları uygulamak için ilk önce ona sahip olmak lazım. Yani doğruyu bilmek lazım. Onu hayata koyabilme bilgisine sahip olman lazım. Bilgiyi de açık söylemek gerekirse bir takım izlenme kaygısıyla video çeken insanlardan ziyade gerçek manada sahada olan, ilişki koçluğunu bilerek yapan, bu videoları bilerek bilinçli çeken bir insandan, yıllardır kurslar hazırlamış bir insandan öğrenmem bence çok daha faydalı olacaktır. Eski sevgilim bana neden geri dönmüyor diye soruyorsan, eski sevgili sen halen sen olduğun için, yani eski sevgilinin terk ettiği kişiden farklı bir kişi, farklı bir psikoloji ortaya koyamadığın için, halen mahkum ve muhtaç olduğun için, halen ona bağımlı gibi davrandığın için, her ne kadar onun üstüne gitmesen de onu beklediğinin kokusunu eski sevgili mutlaka alıyordur diye düşünüyorum. Burada bilerek konuşuyorum. Seni insan olduğun için çok seviyorum. Umarım aşağıdan WhatsApp'tan bana ulaşır, kursuma yazılırsın. Bireysel danışmanlık satın alabilirsin. Ama olduğun yerde mutlaka kalmamalısın. Yani olduğun yerde kalırsan eski sevgili geri gelebilir. Bir takım cümleler kurabilir ama seni terk etmesi çok daha kolay olacaktır. Çünkü daha önce terk etti ve geri döndü. Döndüğünde de yine sen onu kabul ettin. Bir daha terk edebilir. Bir daha terk etmeyen bir insan özelliklerine sahip olman lazım diye düşünüyorum. Aşağıdan WhatsApp'tan bana ulaşıp görüşebiliriz. Başka videoda görüşmek üzere. Ben İrfan Öz.